Başlat butonuna bas. Yüzde işareti app data yüzde işareti girdik. Şöyle yapalım. Nerede? Wargaming Net, World of Tanks, Preferences. Ben şöyle yapayım. Bu dosyanın ben bir yedeğini, kopyasını alayım. Heh. Bu kopya, bu da old. Peki bu niye değişmiyor? Biz bunu XML'sini nasıl değiştireceğiz bunun? Bence böyle yapınca çalışmayacak. Çünkü dosyanın adını tam değiştiremedik. Bunu nasıl yapacağız lan? Şunu birlikte açını başka bir uygulama seçip hiçbir şey seçmek istemiyorum ben. Çünkü bu hala XML dosyası. Bence şimdi oldu ya. Adını adını değiştirdik ya. Yazıyorum görmüyor diyor. Nerede yazıyorsun ya? Klasör ayarlarında dosya uzantısını göster aktifleştir. Sonra sonuna old yap. Dur bir daha. Bir daha. Dur bir daha. Nerede? Burada değil. Burada. Klasör ayarları. Klasör ayarları. Where is klasör ayarları? Bu değildir herhalde. Neydi lan? Ben mi göremiyorum? Görünümde üstte. Dosya adı uzantıları. Ha. Tamam şimdi oldu. Hı. Hı. Aynen kardeşim. Tamam sen şimdi mala bağladın. Şimdi oyuna gireceğiz. Alacağız. Sonra çıkacağız. Sonra gerisini geri yapacağız bunun aynısını. Uzantısını değiştireceğiz sadece. Sonra aynı uzantıyı geri alacağız. Yani aslında dosyayı silmekle aynı şeyi yapacağız ya. Farklı bir şey değil. Bildiğin dosyayı sileceğiz. Söyle diyor yani. Dosyayı sil diyor aslında. Tankı seçemedim ya az önce arkadaşlar. Hediyemi alamadım. Hediyemi alabilmek için yaptım bunu. Sizlerde de eğer 10 seviye tankı seçme tuşuna bastığınızda herhangi bir tepki vermiyor ve bir şeyler alamıyorsanız sizin de yapmanız gereken az önce yaptığım şey. Bakalım olacak mı göreceğiz.
Şimdi ama bütün ayarlarım gitti. Preferences dediğimiz şey var ya. Bütün görsel ayarlarımın hepsi gitti benim. Baksana sesler mesler gelmeye başladı. Bu kadar bağırmıyor mesela benim oyunum. Evet bakalım şimdi seçebilecek miyiz? WoT 2.0 ödülünü hemen alın. Ödülü alın. Bak geldi şimdi, gördün mü? Bu yapmamız gereken. Şimdi neyi seçelim, neyi seçelim? Ben mouse hattını seçeyim diyorum ya. Taşenratte'ye gideriz. Mouse'la oynarım hem böylece. Leopard 1'imiz zaten var. Leopard 120'ye kendi kendimize gideceğiz. IS-7'miz var. KR1'e zaten kendi kendine gideceğiz. Obje 430U'muz var. 432U'ya kendi kendimize gideceğiz. T110E5'imiz var. T803'e kendimiz gideceğiz. Patton'ımız var. Hacker'a kendimiz gideceğiz. AMX-50B'miz var. Imbetable'a kendimiz gideceğiz. Behçet'imiz var. ASX-40T'ye zaten kendimiz gideceğiz. Tortoise'imiz var. Badger ve Breaker'a gitmeyi düşünmüyorum. Can Opener'ım var. Contriver'a zaten gidebilirim. Contriver'ı. Sonracığıma bakıyorum. Şu BZ-79 yok bende ama bu hattı ben sevmiyorum zaten. Tayyip 71'im var. Bunun sonrasına gelecek tankı için zaten Tayyip 71'i kasacağım. Buna gerek yok. Buna gerek yok. Buna gerek yok. CS63'üm var zaten Çakal'a gitmek için. Bu da var. Yani <clears throat> bilemiyorum Altan. Bilemiyorum Altan. Minotaur da kasmak istiyorum bir yandan baktığımda. Bunu istemiyorum. Çakal'ı zaten kendimiz kasarız. Şu BZ79 belki kasılabilir gibi ya. Belki bu birazcık. Belki. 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 Bakacağız. Bu ikisi arasında kararsızım. Ama ben iki tane seçmeyecek miyim? Yani bir tane daha gelmeyecek mi? Bir mouse bir de BZ açacağız sanki. Öyle yapacağım gibi duruyor benim. Diğeri ne zaman gelecek? Bir tane daha 10 seviye hat seçeceğiz ya. O ne zaman gelecek? O da 5 Aralık'ta gelecek değil mi? Onu da 5 Aralık'ta seçeceğiz. Galiba öyle olması lazım. Şimdi 3 Aralık'ta bu geldi. 5 Aralık'ta da yeni yıl şimdi gelecek. Benim şu an bir tane hakkım var.
Hat ödülünü daha önce almadım. Mesela kaç hakkım olduğu yazmıyor ya bir yerde, o yüzden diyorum. İkinciyi de hemen alabiliyor muyuz? Abi ben önce o zaman mouse'u bir alayım. Bunu bir garantileyeyim. Benim önceliğim bu. Şunları alacaksınız. 5 araç. Artıya mı tıklayacağım mesela? Buna tıkladım. Artı mı yapacağım şimdi? Ha, ödülü alan mı basacağım? Tamam. Mouse hattından 5 tane araç alacak mısın? Al amına. Al amına. Hey yavrum. Huu, güzel, mouse'umuzu da aldık. Başka bir hat seçin. Heh. Heh. Tamam, bana bununla gel. Al kardeşim bir tane daha. Nerede BZ? Hı. Al reis. Oğlum Rakabe, ben sana dedim, ben bu tankı kasmam dedim. <laughs> Ben bu tankı alırsam sadece beleşe alırım dedim ve bak beleşe <laughs> alıyorum yıllar sonra. <laughs> Daha da fazla ödül. Daha da mı var? Ey yavrum be. Hele hele at üstüme at. At üstüme ödül at. <laughs> Nice. 2500 altın. 15.000 tahvil. 10 milyar altın. Kredi. 30 gün premium. Oh, bir sürü de madalyonlar madalyonlar. Yay! Ateş ediyor ateş. Hocam BZ'mizi aldık. Mouse'umuzu aldık. Taşen Ratte'ye doğru gideriz artık. 31 tane mürettebatım varmış daha almadığım. İşte mürettebat da beleş, o da hazır. Ya Kayserili olacaksın abi bu devirde, yapacaksın bak bu işleri. Biz bunları hep anlattık. Arkadaşlar Type 71 alın diyorsunuz da Type 71'im var var. Var zaten. Teknoloji ağacından görmediniz mi oğlum az evvel? Var var, Type 71'im zaten var. Daha yeni kastık lan. Bir de yazıyorsunuz o kadar ya. Hiç mi YouTube'dan, Twitch'ten takip etmiyorsunuz? <laughs> Var zaten. Açılsın yolu, kasarız orayı da. Ah be yavrum ya. Hiç haberiniz yok ya. Kastık biz Type'ı 71'ini. Premium'unu beğenince 10 seviyesini de kastık hemen. YouTube'da serisi var.
Oh. Çünkü ben yayıncıyım. O yüzden bana çok verdi. Hocam ödüllerimizi sonra alın. Şimdi şuradan çıkalım. Oyundan çıkalım. Hemen dosyamızı yeni eski haline getirelim. Hemen eski haline getirelim dosyamızı. Evet. Heh. Kardeş kardeş. Şimdi app data. Hop. Gel. Joker, Wargaming Net, World of Tanks, Preferences. Reis sen oluşmuşsun ya burada. Sen bir defa C'ye, tamam mı? Senin de old kısmını siliyoruz. Artık sensin benim preferences'im. Bu da kopyası, yedeği. Şuna kopya yedek diyelim. Dursun, ne olur ne olmaz. Onu zaten demin almıştık yedeğini. Tamam kardeş, kapat. Gir oyuna. Hadi bakayım. Yaptık bu sporu be. Bu sporu da yaptık be. Allah. Ne oluyor? Çok tıkladım. Yaptık bu sporları da be. Benim gibi Kayserilisini görmedin değil mi? Göremezsin. Bir bot Kayserili kolay yetişmiyor arkadaşlar. Kaç yılımızı verdik biz bu yetiştirmek için. <laughs>